Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lethal Company'de çok güzel bir hile buldum. Mod menü buldum. İçinde neler var hilenin? Onları da gösterdikten sonra şunu söylüyorum. Lethal Company'ye nasıl mod yüklenir? Veya mesela bu posterleri görüyorsunuz değil mi? Bak ben kendi arkadaşımı koydum buraya. Arkadaşlarıma falan koydum posterlere. Mesela atıyorum Lethal Company'de grafik modu yapıyorlar. Mesela canavarların sesi değişiyor. Veya atıyorum Bracken'ı Freddy yapmış bir tanesi mesela. Ben de şu an mod menü hilesi var. Bir de posterler böyle değişik. Ama eğer isterseniz de o videoyu da çekerim. Zaten her türlü çekerim de. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben gemiyi aşağı indiriyorum. Şimdi buraya geldik. Direkt içeri girelim. En başta item spamlamayı göstereyim. Item spam yapabiliyorsunuz. Mesela istediğiniz herhangi bir itemi önünüze direkt spawn edebiliyorsunuz. Şimdi buraya girdik. Alt tuşuna bastığınız zaman mouse geliyor. Böyle etrafa dönmüyorsunuz. Bakın mouse geliyor. Ama bu mouse sağ tık sol tık yaptığınızda da bakın çalışıyor. Hileyi kullanırken ben yanlışlıkla çok yaptığım için elinizde maske tutup da bir şeye sol tık basarsanız sıçtınız. Bir de God mode'a çıksa maskeyi takıyorsunuz. O maske orada kalıyor öyle sürekli. Şimdi isminiz burada yazar. Benimki ben dilenciyim, sinyalciyim. Bunu açıyorum ve burada spawn enemy var. Mesela bakın God modumuzu açalım. Ölümsüz olalım. God modu açtım. Mesela Flowerman. Hop Bracken'ı açtık. Gördünüz mü? Bu dungeon'dan da kill all mobs dediğimizde bakın Bracken öldü. Bu kadar basit. Şimdi explode all landmines var. Bastım. Yakında mine yoktu herhalde. Sesi gelmedi. Yüksek ihtimalle. Buraya geldim. Mesela bakın kill all mobs çok kullanacağınız bir hile. Çok belli etmeden gene belli olur da. Mesela bir karakterin burada sadece serverda ben olduğum için benim ismim var. Böyle normalde burada isim yazar. dört kişinin de ismi yazar. İsmi yazan kişiye tıklıyorsunuz. Damage player diyorsunuz. Mesela elli damage bastım. Ben ölümsüz olduğum için ölmüyorum da. elli de geri can basayım mesela. altmış bir can bastık tekrardan. Burada canını görebiliyoruz. Mesaj yazabiliyorsun. Sadece o kişinin göreceği, yanlış bilmiyorsam. Rainbow Suite'i denedim, olmadı. Teleport items var. Spawn object var. Benim altıma mesela mayın. Tıkladım, altıma mayın spamladı. Patladı hareket ettiğin anda. Ama bu başkalarında çalışmıyor. Bakın bunu şunu da söyleyeyim. Host options diye bir yer var bak. Bu arada teleport items derseniz de oyundaki şu an bütün itemleri buraya çekti. Bu şu an girdiğimiz seed'de ne kadar item varsa bütün o itemleri kapının önünde olduğunuz yere çekti. Alabiliyoruz bakın. Mesela bal peteğini falan aldık. Şimdi kendimiz bir şey yapmak istiyorsak, ha ondan önce item E S P, player E S P, enemy E S P. Bak item E S P açtım. Burada Bracken öldüğü için öyle gösteriyor. İtemler burada gözüküyor. Mesela şurada jeneratör varmış ve gece görüşümüz var. Night Vision'a bastım. Bak bembeyaz oldu. Oyunda her yeri görüyoruz. Karanlık hiçbir şey yok. Şu karşıdan bir şey gelse karşı mesela canavar manavar gelse görürsün yani. No clip var. Basıyorum mesela. Space. Bak no clip. Mesela gidelim jeneratörü alalım. Mesela jeneratörü söktüm. Attım buraya. Işıklar gidecek ama zaten gece görüşümüz var. No clip'i kapattım. Infinite Ammo açıyorum. Free cam de var ha. Bunu da gösterelim. Kendi karakterimiz bak burada. Tabi biraz bug'lı gözüküyor ama bu şekilde. Hızımızı arttırabiliyoruz. Set yirmi dedim. Bakın hızlı bir şekilde. Daha böyle düz bir mekan olsa Düz koşardım. Aa mesela bak hop, görüyor musun şu hızı? Beni hangi canavar yakalayabilir şimdi böyle? Kaçamazsanız dikkatli bir şekilde tabii yakalar da. Şimdi recall dersek ship'in oraya gönderiyor. Geminin oraya. Teleport ship dersek gemiye geliyoruz tekrardan bu şekilde. Night Vision açık olduğu için görüntü biraz şu an burada kötü tabii. Aydınlık olduğu için burada. Entrance dersek tekrar exit'in tam kapısının önüne spawnlıyor bizi. Teleport player var. Buradan mesela sadece ben olduğum için kendime ışınlanacağım, yüksek ihtimalle teleport olacağım. Buradan milleti böyle şu şeyi böyle speed'deki gibi hareket ettirince isim değişiyor. Tıklıyorsun teleport to player'a. Burada ismi yazan insanın yanına ışınlanıyorsun. Spawn enemy'yi gösterdim. Mesela Nutcracker spawnlayalım. Bakın Dungeons ayarına giriyoruz. Kill all mobs diyoruz. Aa, pompalısı da yok oldu bunun. Aa yok, buraya düşmüş. Despawn object var. Player X P var. Aa bak, X P'nizi arttırabiliyorsunuz. Benim zaten iki yüz bin X P'm var. O yüzden dokunmuyorum. Mark dediğiniz zaman mesela şu an bu noktayı işaret koydu. Tam girişin oraya. Orada marka bastım. Teleport go to mark dersem buraya tekrar ışınlıyor. Eğer ki ben marka burada basarsam, buraya gelip de go to mark dersem buraya gönderiyor bu sefer de. Şimdi Infinite Sprint var. Bakın onu da şöyle göstereyim. Koşuyorum ya. Bakın staminam azalıyor değil mi arkadaşlar? Staminam azaldı. Tekrar açıyorum hileyi. Bu arada hileyi sağdaki shift butonuyla açıp kapatıyorsunuz. Büyük shift butonu var ya. Infinite Sprint'i basarsak da arkadaşlar, gene kapatayım orayı. Koşuyorum. Bakın stamina azalmıyor. Sabit. Hiçbir şekilde azalmıyor. Staminanız da bitmiyor. İstediğiniz gibi zıplayın, atlayın, kaçın, koşun, hiçbir şey olmaz. Stamina bitmiyor yani. Hile menüsünü tekrar açıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan Host Options'a geliyorum. Artık hani buradaki şeyler bitti yani, gösterebileceğim her şey. Zaten görüyorsunuz da. İndirip kendiniz de buradan merak ettiğiniz şeyleri deneyebilirsiniz. The World'a geldiğimiz zaman Spawn All ne demek? Buna tıklarsanız bakın gelin hemen gemiye ışınlanalım. Teleport to ship. Bakın şimdi Night Vision'ı kapatacağım. Buradan Spawn All dedim. Geminin içine alabileceğiniz bütün eşyaları buraya getiriyor. Yani geminin içine dekoratif eşyaları, portalı falan hepsini buraya getiriyor. Bakın gördüğünüz gibi. Burada bu da var. Cycle Planet. Ben mesela Titan'a gitmek istiyorum. Yukarıdayken bunu Titan'a seçip Cycle Planet derseniz şu an olmuyor tabii de. Titan'a gönderiyor direkt. Bastığınız anda Titan'a. Ne para kesiyor ne başka bir şey. Müzik çalıyor, ses çalıyor. Bunu başka bir karaktere tıkladığınızda yaptığınız zaman herkese çalıyor bu galiba. Yanlış bilmiyorsam. Flicker terminal var. Şöyle göstereyim. Buna basmayın. Terminal bok gibi oluyor. Bastım bak, terminal mal oldu. Bu geri düzelmiyor da yani oyunu kapatıp açmanız lazım. Flicker Lights dersek gördüğünüz gibi geminin ışıkları böyle hani yanıp yanıp sönüyor. Bu herkeste gözüküyor bu arada. Hani sadece modun olduğu kişide değil. Herkeste gözüküyor bu yanıp sönme muhabbeti. Force start derseniz gemi yukarıdayken direkt oyun başlar. End game take off derseniz bastığınız anda gemi direkt kalkar. Ben şu an daha bir şey göstereceğim için kaldırmıyorum gemiyi. Signal mesaj var. Mesela sinyal aldık. Abone ol dedim. Mesela enter'a bastım. Signal mesaja tıkladım. Abone ol diye burada yazdı ekranda. Yani bunu buradan yapabiliyoruz. Signal mesajı buraya yazıyorsun, basıyorsun, oluyor. Terminale gitmene gerek yok. Oyunun içindeyken de yani mesela şu yerin içine girdikten sonra da yapabiliyorsunuz. Set credits var. Mesela paramızı hemen ayarlayabiliyoruz. Paramızı göstereyim. Şu an ne kadar paramız var? kırk sekiz. Set credits'i ben dokuz yüz doksan dokuz yaptım kırk sekizden. Tıkladım, dokuz yüz doksan dokuz paramız var. Gördünüz mü? Canavar geldi mesela. Nerede? Earth Leviathan varmış. Bir de köpek var yüksek ihtimalle. Mount Dog şurada. Hiç bunlarla uğraşmıyorum. Dungeon isimli kısma tıklıyorum. Kill all mobs diyorum. Hiç uğraşmıyorum. Şimdi başka The World'da krediyi ayarladık. E, gemiyi yukarıdayken başlatma oyunu başlatıyorsun. Bu da Gemiyi kaldırıyor. Play sound, flicker lights, toggle on items ne demek bunu bilmiyorum. Toggle on items çok anlamadım muhabbetini. Always name'e tıklarsanız da yanınızdaki ekip arkadaşlarınız çok uzağa da gitse isimleri gözüküyor ama çok şey uzaklaştıkça o isim bozuluyor. O yüzden bunu açacağınıza bence Players'ın üstüne tıklayıp Player E S P, burada kendi isminize tıklayınca bunlar açılıyor bu arada. Enemy E S P, Player E S P, Item E S P. The World'da işte böyle sinyal mesajı falan bunları gösterdim. Dungeon'da bütün mobları, canavarları, yaratıkları işte öldürmek için yani buna bastığınızda bütün canavarlar ölüyor, bütün moblar ölüyor. Bu sisli yerler oluyor ya hani vanayı çevir falan diyor. Mesela buna bastığınızda bütün o şeyler gidiyor. Sisli hiçbir kısım kalmıyor oyunda. The Company'de ise Attack Players'ı denedim milletin yanındayken anlamadım muhabbetini. Set Patience'da denedim. Buna basınca gemiden fırlattı beni. Şimdi Host Options'a geliyorum. God Mode artı Friends. Bakın bastığınız zaman arkadaşlarınız da God Mode'a geçiyor. Siz de God Mode'a geçiyorsunuz. Enable Test Room derseniz burada test room açıyor. Yani bunu gemi yukarıdayken de bu kapı açılıyor, giriyor yapabilirsiniz. Bu boş bir şey biraz. Quota'yı ayarlayabiliyorsunuz. Mesela yüz otuz yazıyor. Ben bunu ne yapayım? otuz iki yaptım. Set quota dedim. Şimdi otuz iki oldu. Pilot kalktı. Niye kalktı? otuz iki oldu burada gördüğünüz gibi. Pilot niye kalktı? Zaman çok geçecek. Tekrar gemiyi indireceğim ve item spawnlamayı göstereceğim. Item spawn etmeyi de gösterdikten sonra hilemiz burada bitiyor. Force start dedim mesela. Experimentation'a indirecek tıkladığım anda. Kolu indirmedim. Bu başkasının serverına girdiniz atıyorum. Mesela bir tane adamın serverına girdiniz. Host değilsiniz. Neler yapamazsınız? Host değilseniz yani serverda milletle oynuyorsunuz ve host değilsiniz. O zaman ne oluyor? Hemen no clip açıp oraya gidelim ya da no clip'e gerek yok. Direkt teleport entrance diyorum. Şipe dedim yanlışlıkla. Buraya geldim. Başkasının işte serverındasınız. Host, burada host options yok sizde. Quota'yı ayarlayamazsınız. Burada set deadline dediği şey üç. üç gününüz var. Bunu mesela on iki yapabiliyorsunuz falan. Mesela on iki günümüz olsun. Spawn items diyorum. Burada bir menü açıldı. Arkadaşlar şimdi burada bir sürü şey var. Bak dürbün var mesela. Ben dürbün hiç oyunda kullanmadım ama şey yapamıyoruz zaten. Landmine varmış. O bug'a girmiş herhalde. Dürbün diyor da ben bunu kullanamıyorum. Bombox var. Aldım. Bastım. Bak müzik çalıyor. Kapatalım. Bu öyle kedili bir box diye bir şey var. Buna bastım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Anlamadım onu. Flashlight spawn edebiliyorsunuz mesela. Bakın flashlight. Bu dandik olanlar ama gene sıkıntı yok. Burada lockpicker var. Jetpack var mesela. Bak jetpack. Oyunun daha burada jetpack sürebiliyorsunuz. Ama patlamayalım şimdi. God mode var da yani. Apparatus diyor bak. iki üç kere tıkladım. Hop jeneratör burada. üç tane jeneratör spawn ettim. Bunları gemiye koyunca da satabiliyorsunuz bu arada. Hani görsel olarak değil. Shovel dedi. Hemen kürek aldım mesela. Arkadaşlarınız yanına gittiniz. Canavar manavar var. Hemen saldırdınız mesela. Pro flashlight var. Mapper diye bir şey var. Bu değişik bir şeyin. Yani buradan mesela bunu elinize alıyorsunuz. Tıkladığınız zaman player mesela değişiyor. Şu an sadece gene ben olduğum için. Z'ye basınca da şöyle inceliyormuş. Mesela benim şu an etrafımda bir sürü item var. Onları gösteriyor. Stun var. Flash yani. Zap Gun var. Walkie Talkie var. Air Horn var mesela. Hani burada bir sürü eşya var ya. Mesela ben buradan ne yapıyordum biliyor musunuz? Gold bar alıyordum. Bak mesela bir tane gold bar söyledim. Bu ağır bir de. Gold bar şu an ne kadar? iki yüz on. Tek bir tanesi iki yüz on. Bir tane daha söyledim. Bu kaç? yüz yirmi altı. Koy buraya. Bir tane daha gold bar söyledim. Bu ne kadar? yüz yetmiş beş. Mesela şu üç itemle şu an altı yüz yetmiş sekiz oluyor. Ya hepsini sayıyor da. Mesela gold bar spawn edebilirsiniz. Başkasının serverına girip bunu yapamıyoruz gerçi. Onda da gene gösterdiğim gibi mesela isminize tıkladınız. Buradan mesela geldiniz teleport items dediniz. Map'teki bütün itemler Bu seed'deki, bu serverdaki bütün itemler sizin ol- olduğunuz yere geliyor. Bunu gemide bastınız atıyorum. İtemleri alıp geri fırlatmak zorundasınız sayması için. Ya böyle durunca saymıyor. İtemi alıyorsun, geri bırakıyorsun. Gemiye girmiş sayıyor itemi. Tamam, most options'a devam. Spawn items vardı. Bakın mesela buradan bir ne yapalım? Pompalı spawn edelim. Pompalı spawnladım. Sınırsız mermisi açık zaten. Gördüğünüz gibi. Herkesi buradan şu an sıkabilirim. Puffer varmış. Blob varmış. Mesela buna pompalı sıkınca ne oluyor? Çok bir şey olmadı. Bunun sesi çok geliyor yalnız, ben bir gerildim ondan. Nutcracker spawnladık demin. Mesela bakın neyi spawnlayalım? Floorman, Hoarding bak. Bak mesela böcek spamladım. Gördün mü? <laughs> Osuruk şeyine bastı hatta. Onu da aldı gitti. Sinirlendi birazcık. Buradan no clip'ime basıyorum. Buraya geliyorum. Gemideyim. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. No clip'i kapat. Geminin dışındasınız. Bu herkeste çalışıyor. Buradan gelip de The Company değil The World'dan End Game Take Off derseniz gemi kalkıyor. Bakın. Ben gemiye dokunmadan gemi kalktı gitti. Beni bıraktı gitti. God modum olduğu için ben yüksek ihtimalle ölmedim. Aa, God modu açmamışım biz. Öldü. Peki. Son bir şey daha var. Şimdi de eject diyeceğim. Bakın ne olacak. World diyorum. Yok, company'deydi. Bakın şimdi ne olacak. Eject'e bastım. Ama bu host olursanız, yani eğer sunucuyu siz kurduysanız çalışıyor. Host options. Onun dışında item spawnlayamazsınız. Mesela başka birinin serverına girdiğiniz zaman. O anda kötü ama mesela normal oynuyorsunuz. İtemleri görmek için item E S P açarsın. Canavarı görmek için şuradan hemen. Enemy E S P, Player E S P, item E S P, Night Vision. Night Vision'ın burada şeyini de ayarlayabiliyorsun. Şeyi de kapatalım hemen. God mode açarsın. Sınırsız stamina açarsın. Speed chat'i de kapatabiliyorsun. Orijinal koşma hızına döndürüyor herhalde. Ship'e teleport olabiliyorsun. Entrance'da şu an başlatmadığım için bir C D inmediği için. Mesela buradan şunu da göstereyim. Board'a girip Titan'ı seçtim buradan. Cycle Planet'e tıkladım. Şu an Moons olarak girersek Titan'a girmiş oluyoruz. Moons dedim. Şu an Titan'a gidiyoruz. Titan dersem tekrar ne yapar? Confirm der. Seçmiyor. Buradan Titan'a tıklıyorum. Şu an Titan'ı seçtik. Burada aynen Orbiting Titan diyor. İndirdiğim zaman Titan'a inecek gemi. Böyle arkadaşlar, hile bu şekildeydi. Başka şeyler yapabiliyorsunuz falan. Çok güzel bir hile. Bence videoya like gelirse bu arada başka modların da hani Lethal Company mesela görmüşsünüzdür, bazı YouTuber yayıncılar oyunu modlu oynuyor. Canavarların sesi farklı. Mesela bir item satın aldığınızda inen bir gemi var ya, o müzik çalıyor. Onun müziği farklı. Canavarlar mesela bir tane böcek var mesela, yerden eşya çalıyor gidiyor diyor.
Ben dilenciyim, sinyalciyim.
Onu mesela ben kendime yükledim. Şu anki kullandığım oyunda değil ama. Onları da gösteririm istiyorsanız. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.